Hierapolis antik kentinin ana giriş kapısı olan Frontinus Kapısı, Frontinus Caddesi'nin hemen başında bulunan üç kemerli oldukça güzel bir kapı. Günümüze neredeyse sağlam olarak ulaşmış vaziyette ve yapılan araştırmalarda İsa'dan sonra 84 yılında İmparator Domitian zamanında yapılmaya başlandığı ve Caracalla zamanında da onarıldığı bilinmekte. Orijinalinde bu şekilde görünüyordu ve oldukça güzel bir kapıydı. Kapının sağında ve solunda Helenistik dönemi hatırlatan iki tane yuvarlak kule bulunmakta ve oldukça geniş olan Frontinus Caddesi ki 14 metre genişliğindedir. Bu noktadan itibaren başlamakta. Buradan kuzeye doğru da Nekropol'e uzanan yine caddenin devamı mevcut. Yerlerde oldukça geniş plakalarla hazırlanmış ve altında bir kanalizasyon sistemi barındırmakta. Hemen yanı başında da bu görmüş olduğumuz yerde bir latrina, yani kamu tuvaleti, oldukça geniş ve düz olarak yapılmış bir tuvalet kapının hemen bitişiğinde bulunmakta. Kapının görüntüsü oldukça güzel ve bu kapıyı yaptıran kişinin Romalı bir yönetici olan, Küçük Asya eyaletinin yöneticisi olan ve su yolları üzerinde çalışmalar yapmış olan Latin bir yazar olan Sextus Ilius Frontinus olduğu ya da onun adına yaptırıldığı, ona adandığı düşünülmekte. Hemen yanında bulunan tuvalette kapıdan daha sonra yapılmış olan ve buradaki caddeyi birazcık daraltmış olan ama yine de oldukça güzel bir yapı.